Bugün F C Mobile'de oyun içindeki gizemli Ronaldo'yu inceleyeceğiz. Daha fazla bilgilendirme videoları için bu video sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Bugün kanalda bir değil iki yeni video olacak. Birincisi şu an izlediğiniz bu video. İkincisi ise saat on yedi on beşte kanalda olacak. Yarından itibaren de yeni yine hafta içi bu videolarımız on yedi on beşte gelmeye devam edecek. Kural tanınmayanlar etkinliğinin ilk kart tasarım videosu geldiğinde hepimiz biliyorsunuz Portekizli doksan dört S N T'nin ne olduğunu düşünmüştük. Ronaldo olacağını düşünmüştük ama olmadı. Onun yerine burada görüyorsunuz doksan dört iken Leao geldi. Etkinlik geldikten sonra çok ilginç şeyler oldu. Oyunu Arapça olarak oynayanlar etkinliğe girdiklerinde bu en başta buradaki antrenman planındaki en başta burada cross'u görüyorsunuz sol altta. Burada Ronaldo'nun doksan gen Ronaldo'nun burada olduğunu fark ettiler. Diğer dillerde baktığımızda hiçbir şekilde Ronaldo orada gözükmüyordu. Yani buna shop, sahte falan diyebilirsiniz ama değil. Ben de bunu gördüğüm an bir bakayım deneyeyim dedim ve harbiden de Ronaldo orada vardı. Evet, aldığım kaydı size göstermek istiyorum. Bakın burada girdim ve dillerden geliyorum Arapçayı seçmeye. Ve buradan direkt geldik. En alttan Arapçayı buradan seçiyoruz ve görüyorsunuz direkt buradan Arapçaya dönüşüyor. Ve buradan etkinliğe geldiğimizde evet geliyor. Direkt en başta biz orada kendisi bilete giriyoruz. Gözükmüyor çünkü bilette cross var zaten baktığımızda. Ve Ronaldo'nun kendisi görüyorsunuz burada sağ altta gördüğünüz gibi doksan gen S N T Ronaldo. Bu da oyun dosyalarındaki P N G'li hali, yani E A doksan dört gen olarak getirmemiş olsa da doksan genlik Ronaldo'yu buraya getirmiş ama dün içerikten sonra bunu kaldırdılar. Yani artık burada bu Ronaldo'yu göremiyoruz. E A bu Ronaldo'yu niçin oraya ekledi ve niye kaldırdı bilmiyoruz. Bilette, e, doksan Ronaldo ekleyeceklerdi de vaz mı geçtiler veyahut da insanları trollemek için o Ronaldo'yu hani böyle bu şekilde mi eklemek istediler ya da bizlere bir spoiler olarak göstermek istemiş de olabilirler. Önümüzdeki Perşembe günü biliyorsunuz etkinliğin ikinci takımı gelecek ve Ronaldo acaba orada mı olacak? Daha önce hiçbir şekilde böyle bir şey yaşamadık. Hiç böyle bir şey olmadı. Yani böyle bir bu şekilde farklı bir olay. Şu anda çok ilginç bir şey yaşıyoruz baktığımızda. Yani sonuç olarak oyun dosyalarına doksan gen Ronaldo'nun böyle bir kartı eklendi ve sadece Arapça dilinde gözüktü. Daha sonra kaldırıldı ve şu anda oyunda yok, gözükmüyor. Önümüzdeki günlerde doksan gen Ronaldo etkinliğe gelir mi bilmiyorum ama bu şekilde oyun dosyalarında eklendiyse ben gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ama tabii ki yine de gelmeme ihtimali de var. Şimdi Ronaldo gelirse nasıl gelebilir derseniz de şöyle bir şey yapabilirler. Şu anda ekranda görüyorsunuz burada üç tane oyuncumuz var ve üçü de doksan gen. Buraya dördüncü bir bölüm ekleyip buraya isim olarak şut, hız, savunma bilmiyorum bir şey bulabilirler. Belki ayrı bir şey düşünmüşler de olabilir. Buraya dördüncü bir oyuncu olarak doksan gen Ronaldo Uygun olabilir. Böyle bir şey yapabilir ikinci haftaya özel. Ardından yıldız biletine gelmek istiyorum. Çünkü yıldız biletini görüyorsunuz. Burada şu an için tam beş günü var. Yani yıldız bileti önümüzdeki perşembe yenilenecek. Yeni bir bilet gelecek buraya. Ve seksen dokuz gen şu an Foden'i görüyorsunuz. doksan gen bir Ronaldo yeni bir bilette çok uygun olur. Yani düşündüğümüzde bir gen yükseği ve yeni bir bilette Ronaldo'nun olması çok da mantıklı ve güzel de olur. Ve şu da var. Bu ara biliyorsunuz çok fazla bedava oyuncu dağıtmayı sevdikleri için belki de doksan gen Haaland ve Bellingham gibi aynı bir hediye paketi yaparlar. Ve ikinci hafta başladan, yani perşembe günü başladan Ronaldo'yu da böyle bir hediye paketi olarak da verebilirler. Belki bir ihtimal takas, belki de normal pakette de gelebilir ama yani ben Ronaldo'nun geleceğini hani tahmin olarak, kendi tahminim olarak yüksek görüyorum. Sizce bu doksan gen Ronaldo oyuna gelecek mi? Gelirse kadronuza almayı düşünüyor musunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Şimdi oyunumuza geldik. Yapacağımız birkaç bir şey var. Önce yıldız biletiyle başlayalım. Gördüğünüz gibi Enes hesabının yıldız bileti ve alacağımız burada bayağı bir ödül var. Bunlarla başlayalım ve ilk olarak buradan yetmiş beş artımızdan Diomande'yi çıkardık. Ardından buradan bir on beş bin coins. Devamında hemen bunu da açalım. Buradan da bir beş bin geldi. Sırada ne var? Burada bir coins daha var. Hemen bunu da açıyoruz. elli bin geldi. Ardından yine bir yetmiş beş artımız. Buradan bu sefer seksen bir gen geliyor. Güzel güzel bir gen baktığımızda. Sıradaki coins'e bakıyoruz. on bin geliyor. Ardından burada seksen seksen dokuz var. Buradan seksen bir geliyor. Coins'imizi açalım. Buradaki coins'ten on beş bin. Sırada ne varmış? İlerliyoruz. Bir coins daha var. Onu da açtık. Bir on beş bin daha geldi. Buradaki coins'i de alalım ve buradan da on bin geldi. Geldik şimdi yetmiş beş artıya. Buradan bu sefer direkt yetmiş beş Bertuğ geldi. elli dörtteyiz. Buradakinden on bin geliyor. Ardından geldik en önemlisine. seksen üç artı. Bakalım bize bu hesapta kim geliyor? Hadi güzel bir şey. Yok. Kaçgen acaba bu? Stoper İsviçre, Newcastle ve seksen dörtgen Şar. Olmadı. seksen dört geldi. Şimdi yüz elli beş tane var. Çok fazla oyun çıkıyor buradan biliyorsunuz ve güzel şeyler de çıkarabiliriz. Tümünü topla diyorum. Ve bakalım buradan kimleri çıkaracağız. Yol görürsek güzel olur. Evet, görüyoruz ve gidiyoruz. İngiltere geliyor. Sağ bek geliyor ve Kyle Walker. Yine çıkardık. Güzel. Gayet iyi. seksen yedi gen Kyle Walker'ı çıkardık. Arkasında da burada seksen dört seksen üç diye gidiyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi baya baya aşırı bir şekilde fazla oyuncumuz oldu bu Şampiyonlar Ligi, bu Avrupa etkinliklerinden. Şimdi bir görev tamamlamak için pazara geleceğim. Şöyle buradan geliyoruz. Programa kural tanımayanları seçiyoruz. Buradan da bir en ucuz yapalım. Şöyle en ucuz. Late en ucuz. Onu da şuradan gelin yüz sekize. Hemen buradan satın alma emri verelim.
Evet, Leite'miz geldi. Hemen buradan yüz sekiz bine aldığımız Leite'yi şöyle geleceğiz ve kadromuza ekleyeceğiz. Herhangi bir yere fark etmez. iki saniye şuradan zaten şöyle bir buradan direkt uğraşmadan eklendiği zaman da yapalım. Burası da güzel bir özellik. Evet, görev bitti. Niye bitti? Çünkü ilk on bire ekleme göreviydi. Hemen buradan geliyoruz. Puanlarımızı da alıyoruz ve evet, tamamen buradaki görevleri bu hesapta bitirmiş olduk. Görüyorsunuz bu şekilde bu görevler tamamen bitmiş oldu. Şimdi etkinliğe geliyoruz ve buradan bu hesabımıza alacağımız ilk doksan gen oyuncuyu almak istiyorum. Buradan geldik ve görüyorsunuz şu an tam iki yüz elli puanımız var ve iki yüz puanını Ake için kullanmak istiyorum ve iki yüz puanı Nathan Ake'ye kullanıyoruz ve buradan etkinliğimizden çok basit bir şekilde doksan genlik Ake'yi almış oluyoruz ve City'den doksan gen sol bek Nathan Ake gelmiş oldu ve puanımızın kalanını ben şu an için burada denemek istiyorum. Bunları da tabii ki açacağız ama tabii ki bu daha iyi ve ne çıkaracağız? Hadi bakalım. Güzel bir şey çıkar mı? kırk puanı bu pakete veriyoruz. Belki yüksek coins falan da görürüz. Ve bu paketten ne geliyor? Ne geliyor? iki yüz beş bin coins mi geliyor? seksen bir, yetmiş üç. Evet. Paket bu. Yani iki yüz beş bin coins geldi. Yani maalesef bir etkinlik oyuncusu çıkmadı ama en azından bu şekilde güzel bir pakette açmış olduk. Şimdi son olarak da kadroya gelmek istiyorum. Buradan da yeni transferlerimizi aslında ekleyebiliriz. Buradan ilk olarak gelin. Yeni buradan, yeni değil ama buradan gen yapalım. Ve Rudiger'i ilk olarak bir geri gelelim. Geri getirelim. Ardından sol beke geliyoruz. Estupiñán'ı buradan çıkarıyoruz. Ve yeni transferimiz Ake'yi kadroya ekledik. Ve az önce çıkardığımız, e, Kyle Walker'da buradan sağ beki alabiliriz. Advincula'yı da değiştiriyoruz ve bu şekilde defans hattımızı bek açısından hem sol bek hem sağ bek çok güzel bir yenileme yapmış olduk. Evet, bu şekildeydi. Hem bu videoda Ronaldo'nun olayını anlattım. Yani bu şekilde ilk kez böyle bir şey yaşıyoruz ve bakalım Ronaldo gelecek mi, gelmeyecek mi, ne olacak artık hep birlikte göreceğiz. Ve ardından da hem paket açıp hem de burada kadromuzu hafiften bir geliştirmiş olduk. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.